Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Namazın vacipleri. Namazın farzları olduğu gibi Hanifi mezhebine göre vacipler de vardır. Vacipleri e, yapmamak, daha önceki derslerimizde söylediğimiz gibi e, namazı iade etmeyi vacip kılar. Çünkü eksik bir namaz olmuştur. Allahu Teala'ya yakışmayacak ve e, sunmaya yakışmayacak bir namaz olmuştur. Yani Allahu Teala'nın bize buyurduğu gibi feveylül lil musallin, yani o namaz kılanlara yazıklar olsun şeklinde bir hitaba mazhar olmamak için bu namazdaki vacipleri bizim dikkat edip öğrenmemiz gerekir. Ama unutarak terk ettiği zaman kişinin namazı sehiv secdesi denilen namazı kurtarma e, amaçlı bir secde yapılır. Sünnetle bize gelir. Bunu kısaca birkaç madde okuyalım en azından. Allahu Ekber lafzı vaciptir. Ama şimdi şöyle bir soru gelebilir aklıma. Tekbir farz diye okuduk. E, farzların iftitah tekbiri farz. İftitah tekbirini Allahu Ekber lafzıyla yapmak vaciptir. Yani Allahu Kebir lafzını mesela kullansa bir insan ne olur? O farz gerçekleşmiş olur ama bunda vacip gerçekleşmez. İkincisi Fatiha suresini okumak.
Kebir ne oluyor hocam? Allahu kebir ne demek?
Büyük, Allahu Ekber en büyük. Fatiha suresini okumak da vaciptir. Tabi bunu daha önce söylemiştik. Ee, farzın ilk ikisinde ve nafile ve vitrin tamamında Fatiha suresi okumak vaciptir. Farz olan kıraati ilk iki rekatta yapmak vaciptir. Yani farz namazlarda ilk iki rekatta kıraat yapmak da, yani o zamm-ı sure dediğimiz sureyi eklemek de vaciptir. Fatiha suresini zamm-ı sureden önce yapmak da vaciptir. Yani bunun hep okuduğum maddeden sonra düşünün, tam tersini yaparsam sehiv secdesi gerekir. Yani önce Kevser suresi okuduk, sonra Fatiha okuduk, sehiv secdesi gerekir. Veya Fatiha suresini okumadık, sadece Kevser okuduk, sehiv secdesi gerekir. Gibi gibi bunu kendi kendimize bunu düşünelim.
Bilerek terk edilirse iadesi.
<laughs> İade gerekir. Evet. Altıncı maddeye gelelim. Ha, beşi de okuyalım. Ee, cemaatle namaz kılınıyorsa burada imamın e, sabah namazı, akşam namazı, yatsı namazı, cuma, bayram, teravih, vitir namazı. Tabi Ramazan'da kılınıyor o. E, bunların ilk iki rekatında e, şeyde, akşam ve yatsıda ve farz namazlarda sesli okuması imamın vaciptir. Yani imam sessiz okudu.
Yanlışlıkla unuttu. Öğlen namazı gibi zannetti, ikindi namazı gibi zannetti. Yatsıyı sessiz okudu. Sonradan hatırladı. İşte üç ayet miktarı okuduysa sessiz olarak, sonradan hatırlayıp da Fatiha'yı okuduysa ne yapacak? Sehiv secdesi yapacak.
İki ayetten daha kısa okumuş.
Üç ayetten daha kısa okuduysa sehiv secdesine gerek yoktur.
Peki hocam o e, Elhamdülillah'tan mı sesli okumaya başlıyor?
Tabi baştan başlayacak.
Hı.
Vitir namazında konut yani konut tekbiri alıp dua yapmak vaciptir. Şimdi burada konutu şaşırıyoruz. Yani konut duası konut tekbiri de- değildir. Konut duası vacip de değildir. Konut duası sünnettir. Konut duasını okumak. Vacip olan nedir? Vacip olan o tekbiri almaktır. Hatta eli kaldırmak da değildir.
Hı.
Allahu Ekber demektir. Yani üçüncü rekatta vitir namazında Fatiha, Zamm-ı Sure, sonra Allahu Ekber ve orada bir dua okumak. Bu vaciptir. Sünnet nedir? Allahu Ekber derken el kaldırmak ve orada konut duasını okumak. İşte konut duasını bilmeyenler Rabbena okuyacak falan. Ya öğrenelim bunu da yani şimdi her şeyi öğreniyoruz. Bunu da bir el atalım artık inşallah.
Hocam hani elimizi bırakırken sessizce bırakıyoruz ya salarken.
Evet.
Onu unutup da mesela sessizce Allahu Ekber deyip bırakırsak elimizi salarsak.
Yani Allahu Ekber lafzını gerçekleştiren insan vacibi gerçekleştirmiştir. Çünkü konut tekbirini almıştır. Peki.
Hayır şöyle elimizi tutarken bağlarken bırakıyoruz ya salarken sessiz diyeceğiz ya normalde. Şöyle salarken onu sesli yaparsak.
Allahu Ekber lafzı sesli olacak. Neyse sen sonra sor. Diğerini soralım. Diğerini konuşalım. Sekizinci madde. Kazaya kalan bir namaz gündüz vakti cemaatle kılınacak olsa sabah namazı gibi kıraati sesli yapılması gerekli olan namazlardansa kıraati sesli yapılır.
Hı.
Eğer böyle değilse sessiz yapılır. Yani öğlen namazını kaza ediyoruz. Sessiz yapacağız.
Hocam cemaat
Akşam yatsı kaza ediyoruz. Sesli, sesli yapacağız. Buyurun.
cemaatle kaza namazı kılalım. Mesela ben namaz kılacağım.
Cemaatle kaza namazı kılmanın şartı aynı vaktin aynı namazı olması lazım.
Geçmişe dönük kılıyoruz yani.
Yani ikiniz de geçmişe dönük kılamazsınız. Niye için? Onun bir hafta önceki sabah namazı var. Senin bir ay önceki sabah namazın var. Aynı namaz değildir onlar. Ama bu sabah ikiniz de kalkamadınız. Cemaat yapıp sabah namazını cemaatle kaza yapabilirsiniz. Tek başına kılan serbesttir. Sesli namazlarda sesli ya da sessiz okuyabilir. Dokuzuncu madde. Secde yaparken sadece alınla yetinmeyip burnu da, daha önce farzlarda okumuştuk. Burnu da yere değirmek nedir? Vaciptir.
Üç ve dört namazlar, namazlarda birinci oturuş vaciptir. Yani e, ilk oturuşu yapmadan bir insan ayağa kalkarsa geri dönmeyecek. Geri döndüğü zaman bozulur rivayeti var. İlk, ilk, ilk oturuşu yapacaktık, yanlışlıkla ayağa kalktık. Eğer secdeye yakınsak oturacağız, sehiv secdesi yapmayacağız. Ee, ayağa yakınsak yine oturacağız. Ayağa kalkmadı, kalkmadık. Ayağa yakınız. Yine oturacağız, sehiv secdesi yapacağız. Eğer ayağa kalkmışsak, tam doğrulmuşsak artık oturmayacağız. Kural böyle. Namazların her oturuşunda tahiyyat okumak. Bütün e, oturuşlarda tahiyyatı okumak vaciptir. Ve bunu ilk okumak vaciptir. Yani önce salli barik okuyayım da tahiyyat okuyayım desen gene ne olur? E, sehiv secdesi gerekir. Peki. E, namazda yanılarak terk edilen vaciplerden dolayı sehiv secdesi vaciptir. Bunu okuduk. Veya farzı geciktirmekten dolayı iki şeyden sehiv secdesi gerekiyor. Vacibi terk veya farzı tehir. Farzı terkten dolayı sehiv secdesi olmaz. Onu farzı tamamlayacağız. Ve ondan sonra sehiv secdesi yapacağız. Peki iki bayram namazındaki tekbirler de vaciptir. Farz olan kıyamdan sonra rüküye, rükûdan sonra secdeye gitmek de vaciptir. Yani ne? Secdeye gittin, sonra rükûyu unuttum dedin, geri döndün. Bu mesela vacibi bozmuş oldu. Yani sıralı kılacağız namazı. Ayakta, sonra rükûda, sonra secdede. Bunu karıştırırsan bir rekat içerisinde ne oldu? Vacibi terk etmiş olursun. Ee, araya bir şey sokmuş olursun iki farzın arasına. <clears throat> Kıraatten sonra yanılarak bir müddet tefekküre dalsa kişi. Yani Fatiha'yı okudu, sonra bir şeyler düşündü veya ne okuyayım diye düşündü. Bir sure vardı aklında, ne okuyacaktım? Düşünmeye başladı. Burada e, bir müddet beklerse, bu da işte Subhane Rabbiyel Ala gibi bir müddet deniyor. Bu kadar beklerse sehiv secdesi gerekir. Veya Zamm-ı Sure'yi okudu, bekledi. Rüküye gidecek, bekliyor. Subhane Rabbiyel Ala diyecek kadar bekledi. Sehiv secdesi gerekir. Tahiyyat okudu, kalkması lazım. Farzı geciktiriyorsun. Ne dedik? Farzı, farzın tehiri nedir? Sehiv secdesi gerekir.
Peki hocam,
İlk oturuşta tahiyyatı okuduk. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedik ve düşündük. Veya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedik. Ne oldu? Ee, Muhammed lafzından sonra e, kalktık. Ha, aklımıza geldi. Ayağa kalktık. Sehiv secdesi gerekir. Çünkü farzın tehiri e, sehiv secdesi gerekir. Farzı tehir etmemek vaciptir. Buyurun.
mesela hocam kişi e, tahiyyata oturdu. Tahiyyatı yaptı.
Tahiyyatı okudu. Ondan sonra düşündü. Ben birinci okunuşta mıyım, ikide miyim?
İşte orada düşünürse, onu e,
Subhan Rabbiyel Ala'yı geçti.
belli bir süre düşündüyse o artık sehvi secdesi her türlü yapacak.
Veya mesela ben hocam e, Zamm-ı Sure okuyacağım. Orada ben Kevser suresi kadar bekledim oluyor yani.
Olmayacak. O zaman sen namazlarda hep sıkıntı var.
Bekleme süresi bir rükün, rükün değil mi?
Subhane Rabbiyel Ala miktarı kadar. Sen bekliyorsan, yani ne okuyayım diye düşünüyorsan, sen orada namazların e, sıkıntıya girmiş oluyor.
Kimin
Bitireyim dersi. Namazların sonunda sağa sola selam verirken Esselam lafzını kullanmak da vaciptir. Yani e, namazda o zaman sağa ve sola selam vermek neymiş? Farz değil, vacip. Tabi başı çevirmek değil. Bakın başı çevirmek sünnet. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Yani özellikle o selam lafzını kullanmak vacipmiş. Yani namazların vaciplerini böyle ezberleyelim. on iki farzı ezberleyelim. Vacipleri ezberleyelim. Bunlar bizim dinimiz, imanımız. Kabre girdiğimizde ilk sorulacak şeyler. Ee, hani bilmiyoruz, böyle bir şey gelmedi de hani namazların nasıl olduğuna dair kabirde sorgu olacak. Belki bir imtihan gibi vacipler say bakalım derse tıkanmayalım yani. Ee, nasıl yarın sınav olsa çalışacağız. Bunları da inşallah ezberleyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.